Baba, baba baksana orada bir şey var.
Ne oldu? Ne oldu?
Baba bilmiyorum ama orada bir şey var.
Ne var? Nisa nerede? Nisa nerede?
Baba Nisa ses duyunca arabaya kaçtı.
Arabaya mı kaçtı?
Evet.
Aşağıdaki ne?
Baba bilmiyorum işte, sana soruyorum.
Aa, orada bir şey var. Melisa aynen orada bir şey var.
Bak gördün mü?
Aa, bu ne ya? Aa, Melisa.
Ha?
Karton ket değil mi bu?
Kart.
Karton kete benziyor. Dur bir saniye. Yaklaşalım şöyle Melisa. Aa. O bu ne? Aa.
Baba. Baba buraya mı geliyor?
Melisa ne oldu? Vallahi yüzüne bak. Melisa şunun yüzüne bak.
Oo ne değişik, mutlu galiba.
Vallahi aa, Melisa buraya geliyor. Koş.
Buraya geliyor, koş.
Arabaya, arabaya gir, arabaya koş.
Arabaya gir.
Vallahi takip ediyor. Melisa koş, arabaya gir. Nisa nerede?
Arabada.
Arabada mı? Nisa arabada oturuyor mu?
Evet oturuyor.
Aç aç kapıyı aç.
Açılmıyor.
Nasıl açılmıyor ya?
Baba aç arabayı.
Bin Melisa. Melisa bin arabaya bin.
Tamam.
Neredesin? Nisa burada mısın?
Evet.
Evet.
Nisa, Nisa neredesin?
Baba ses duydum, arabaya koştum.
Vallahi biz de var ya orada bir şey gördük. Nisa ne gördük biliyor musun?
Evet.
Ne gördün?
Karton, karton kete benziyordu.
Karton ket.
Nisa karton kete benziyordu. O çıktı. Aa, bu tarafa doğru geliyor.
Çıktı. Buraya geliyor.
Vallahi durun kıpırdamayın. Camlar siyah belki görmez.
Evet.
Camlar siyah belki görmez Nisa. Nisa sen eğil oraya.
Tamam.
Eğil eğil. Camlar siyah ama olsun. Aa, Melisa arabaya bindiğimizi mi gördü yoksa? Arabanın içini göremez ama ya.
Evet. İnşallah görmez.
Yok yok arabanın içini göremez.
Elindekileri attı.
Allah elinde bir şey vardı attı. O karton ket. Aa kız olan.
Karton ket.
Kız olan karton ket.
Kız olan bu, evet.
Nisa bu kız olan karton ket.
Bakayım.
Gördün mü? Aa arkaya döndü.
Baba bize doğru geliyor.
Ya geliyor geliyor dur. Camlar siyah camlar siyah göremez.
Geliyor. Camları inşallah görmez.
Aynen.
Baba görür mü bizi?
Bilmiyorum ki. Nerede?
Baba orada.
Görmez. Nisa görmez görmez. Camlar siyah görmez. Nerede? Kayboldu. O buradaymış.
Baba. Burada.
Vallahi o bakmaya çalışıyor. İçini göremedi. Göremedi göremedi. <laughs> Göremedi.
Göremedi.
<laughs> Nisa, Nisa içeriği göremiyor.
Göremedi.
Karanlık.
Allah Allah.
Camlar siyah. İyi ki film çektirmişim camlara.
Evet.
Hey. Hey yok yok.
Merhaba.
Aman cama vurma ha.
Aman.
Gürültüyü duyar. Kimse kıpırdamasın.
Baba.
Nisa kıpırdama. <laughs> Göremiyor.
Çok komik.
Nisa göremedi bizi. Vallahi ya.
Baba ya iyi camlara film çektirmişsin.
Vallahi ya.
Baba çok ses çıkarmayalım.
Nisa kayboldu. Nereye gitti? Aynen nereye gitti?
Baba arkada.
Arkada mı? Hani o.
Aynaya bak baba, aynaya bak.
O aynada gördüm.
Evet.
Burada burada. Oh. Kitle. Kapıyı kilitle.
Gitti.
Kapı kapı. Kapıyı kilitle.
Hangisi bu mu?
Kapıyı kilitle Melisa. Ha. Anam burada.
Aha burada. Baba yana bak.
Vallahi. Ya bak göremez göremez. İçeri göremez.
Baba,
Kıpırdama. Nisa kıpırdama. Nisa kıpırdama.
baba göremiyor.
<laughs> Göremiyor. Vallahi eğlenceliymiş ya böyle.
Hakikaten.
Nerede? Aa bir şey diyeceğim. Bunu yakalayalım bagaja koyalım mı?
Ha. Aa evet.
Ha Nisa ne diyorsun?
Baba evet, yetkililere veririz.
Yakalayıp bagaja koyalım. Aynen.
Baba aynen yakalayıp bagaja koyalım.
Değil mi? Vallahi dikkatini çekti. Dikkatini çekti. Ne yapıyor bu?
<laughs> Oynuyor.
Silecekle oynuyor. Vallahi kediler çok meraklı olur ya.
Oynuyor.
Aa, gidiyor gidiyor.
Aynen.
Gidiyor mu? Hadi git şuradan.
O, o arabanın üstüne çıktı.
Ee? Aa!
Yuh.
Arabanın üstüne çıkıyor.
Yuh artık ya, arabayı götürecek bu.
Baba.
Götürecek.
Sen ne yapıyorsun? Kapıları kilitledin mi?
Kıracaksın, kıracaksın.
Sen ne yapıyorsun ya? Allah'ım yara. O. Yavaş, kaputumu çürüttüm be. Kaput göçtü. İçine girdi kaput.
Ya.
Arabayı satarken değerinin yarısına sattıracak bana.
Baba köpek geldi kaçıyor.
Baba köpek geldi.
Aa, karton keti gördü. Karton ketin yanına geldi. Dur dur. Hadi yakala şu karton keti köpek. Yakala şu karton keti. Karton keti yakalasana. Nereye gidiyorsun?
Baba kaçtı.
Baba o kadar korktu.
Vallahi bu da mı korktu? Ya sen niye korkuyorsun karton ketten?
Evet ya, büyük ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Baba iki tane var.
Gitti, o da gitti.
Arabayı çökertiyor.
Allah ya, köpeği de korkuttu. Köpeği de kaçırdı.
Arabayı sallıyor.
Arabayı sallıyor. Vallahi arabayı aşağı doğru çeker mi Melisa bu?
İnşallah çekmez.
Baba gücü yetmez.
Değil mi? Gücü yetmez. Oh, ne yapıyor?
Evet.
Taş atıyor.
Taş atıyor.
Hayır. Hayır, git ya şuradan.
Git.
Git. Melisa ne yapacağız? Burada kaldık. Bunu nasıl yakalayacağız? Bunu yakalayalım, bagaja koyalım ya. Vallahi bu rahat durmayacak.
Evet ama baba bence de.
Melisa, Melisa aklıma fikir geldi. Allah, cama. Ne yaptı ya?
Cama taş atıyor.
Camı kıracak.
Evet.
Melisa bir şey yapmazsak camı kıracak. Melisa ne yapacağız? Camı kıracak yoksa.
Baba.
Atma.
Aa!
Allah'ım yarabbim atıyor. Camı kıracak.
Atıyor.
Ne yapacağız? Nisa, Nisa aklıma bir şey geldi.
Ne?
Sizin tarafınızdan çıkacağız, tamam mı?
Ha, tamam.
Ama durun bekleyin.
E baba sen nasıl çıkacaksın?
Arkasından dolaşacağız.
Baba ama sen nasıl çıkacaksın?
Ben buradan çıkacağım, tamam mı? Ben buradan çıkacağım. Çok hızlı hareket edeceğim. Arkasından koşup yakalayacağız, tamam mı Nisa? Nisa ayakkabını mı giyiyorsun?
Evet.
Vallahi taşlıyor. Melisa, Nisa taşlıyor. Camı kırmadan yakalayalım şunun elini kolunu bağlayalım, bagaja koyalım.
Evet baba giydim.
Hazır mısınız?
Evet.
Tamam. Ben size üç dediğim zaman atma ya. Ya bu kaşındı.
Baba hak etti, yakalayalım.
Tamam, hak etti bu. Artık yakalayacağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi Melisa üç dediğim zaman senin oradan çıkıyoruz.
Tamam.
Bir, iki, üç çıkın. Ben de buradan çıkıyorum hızlıca.
Tamam.
Arabanın arkasında buluşalım.
Tamam.
Çabuk. Hadi. Allah inşallah beni yakalamaz. Nisa arabanın arkasına gel. Nisa arabanın arkasına gelin.
Tamam.
Nisa arabanın arkasına gel. Ha, burada mısınız?
Tamam.
Tamam, şimdi yakalayacağız, tamam mı?
Hazırız.
Tamam, hadi yakalayacağız.
Hazırız baba.
Arkasından dolaşıp yakalıyoruz, tamam mı? Arabanın önünde. En son oradaydı. Bir, iki, üç. İlerleyelim. Koşun, yakalayın şunu.
Hey.
Oh.
Nereye gitmiş?
Ha? Nerede bu? Allah.
Nerede?
Kaçtı mı?
Allah, araba kilitlendi.
Kaçtı mı?
Araba kilitlendi.
Arabam. Baba anahtar vardı değil mi?
Vallahi anahtar içinde kaldı.
Baba araba kilitlendi.
Baba araba kilitlendi ya.
Ya bir açmaya çalışsana şunu. Açılacak mı?
Aç bir Nisa.
Vallahi araba yok. Anahtar bende yok. Ha, cebimde de yok.
Baba!
Ne oldu?
Dışarıda kaldı.
Aç aç.
Baba açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Aa,
Melisa. Melisa açsana. Melisa öbür kapıyı dene.
tamam.
Nisa iyice. Çek bakayım. Hadi çek. Vallahi açılmıyor. Melisa ora, oradan açık kapı var mı?
Açılmıyor.
Camlar, camlardan mı? Ya Nisa niye birini açık bırakmıyorsun?
Baba ne yapayım biliyor musun?
Ne oldu?
Baba bence karton ket gelmeden bir şeyler düşünelim.
Ya bir de geri gelirse var ya, böyle açıkta kaldık ya.
Kaçalım bence.
Nisa açıkta kaldık.
Ee,
Baba oradan ses geliyor.
Bu ses nereden geliyor?
baba oradan ses geliyor.
Baba
Nerede?
Bak.
orada.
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 Baba orada.
Baba orada.
Vallahi oradan geliyor. Nisa buraya saklanın. Arabanlar oraya saklan, şuraya kenara saklan, saklan. Nisa sen Melisa'nın arkasına saklan.
Nisa gel.
Evet. Gördü mü bizi? Görmedi ya. Görmedi, görmedi. Yok görmedi.
Baba görmedi bence. Yoksa koşardı.
Evet. Ama bu tarafa doğru geliyor, durmadı.
Evet.
Baba bence içinde biri olmadığını fark etti.
Vallahi durmadı, bu tarafa doğru geliyor. Nisa sen bir daha denesene şu kapıyı Nisa. Nisa bir daha dene şu kapıyı. Melisa sen açıkta duruyorsun, görünme.
Tamam.
Melisa o kapıyı dene çabuk, geliyor.
Olmuyor baba.
Arabayı açmamız lazım. Geliyor geliyor çabuk. Allah'ım yarabbim, ne yapacağız, kaldık burada.
Ee, baba bence şey kaça, kaçsak mı?
Nereye kaçacaksın, kaçacak yer mi var? Ormandayız, peşimize düşecek. Ya açmamız lazım.
Baba baba bu kapı açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Evet.
Allah'ım yarabbim geliyor. Ne yapacağız, geliyor. Bir şey düşünün.
Baba dur bir.
Ne oldu?
Baba cebi. Baba cebinde konfeti var.
Aa evet.
Konfeti.
Evet.
Vallahi.
Patlatalım.
Vallahi bundan başka savunacak hiçbir şeyimiz kalmadı.
Evet.
Bunu patlatacağız, tamam mı?
Tamam.
Konfetiyi patlatacağız. Şimdi ben patlatacağım.
Tamam.
Hazır olun. Melisa, Nisa sen şuraya geç.
Tamam.
Nisa sen şurada dur. Burada dur.
Tamam baba.
Hayır hayır burada dur, burada. Ha evet, sen arkasına geç.
Baba tamam.
Evet. Ha evet, orada kalın.
Baba ben.
O geldiği zaman patlatacağız, tamam mı?
Tamam.
O geliyor geliyor, bu tarafa geliyor. Geldiği zaman patlatacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. Melisa hazır mıyız? Patlatacağız Nisa.
Tamam hadi.
Hazırsınız değil mi? Patlatıyoruz. O gelmiş. Ne ara geldin buraya be?
Ya ne ara?
Daha demin o tarafa gittiydi.
Baba geldi yan patlat.
Tamam patlatacağım. Hadi geliyor, az kaldı.
Tamam.
Gel yaklaş. Niye gelmiyorsun? Hadi gel. Evet. Heh. Patlatıyorum. Oh, oh patladı. Patladı.
Patladı.
Oh, Melisa dondu.
Dondu.
Vallahi dondu.
Evet.
Dondu, şoka girdi.
Evet.
Melisa şoka girdi bu.
Şoka girdi.
Aynen.
Baksana.
Aa, kıpırdamıyor. Nisa kıpırdamıyor.
Evet.
Gördün mü?
Kıpırdamıyor.
Melisa kıpırdamıyor. Kaldı öyle.
Evet.
İyi ki dondurduk be.
Git.
Kıpırdayamıyor. Ne oldu? Karton ket. Ne oldu? <laughs> Kaldı öyle. Gelin. Oh, oh kaçın. Canlandı. Tuzak kurmuş. Canlandı. Kaç.
Aha, şu kapıları bir kontrol edeyim ya. Hangi kapı açık acaba? Şurada bir kapıyı var. Orayı bir kontrol edelim bakalım kimse var mı yok mu? Dinleyeyim bakayım ses geliyor mu? Aa, burada gürültü var. Bu eve giremem. Aa, şuradaki eve bakayım en iyisi. Aa, evet ondan ses gözükmüyor. Hemen gideyim de kapıyı açmaya çalışayım bakayım.
Nisa anneciğim hadi markete gidelim, ne dersin? Hadi hemen. Aa Nisa, montunu unutmuşsun.
Ne oldu?
Hadi koş montunu giy.
Eyvah, kapı açılıyor. Hemen bir yere saklanmalıyım. Çatıya doğru saklanayım. Kapı açılmış, beni görmesinler. Biri geliyor. Buraya bir yere saklanmalıyım. Hemen hemen saklanayım da beni görmesinler en iyisi.
Nisa hadi anneciğim, geç kalıyoruz. Market kapanacak, akşam oldu. Hadi hadi hemen dışarı çıkalım. Tamam mı? Hemen ayakkabını giy, ceketini de giy. Hemen markete gidelim. Hemen markete gidelim. Asansörü de çağır. Hemen markete gidelim. Aa, hiçbir şey yok gibi. Hadi biz gidelim anneciğim. Ne dersin? Hadi biz marketimize gidelim.
Ha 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 ha! Yaşasın. Evden dışarı Çıktılar. Markete gittiler. Hemen eve girmeliyim. Bakalım inşallah kapıyı açabilirim. Hadi bakalım bir deneyelim, kapı açılacak mı? Hadi açıl artık, açıl. Aa, o da ne? Kapının anahtarını üstünde unutmuşlar. Hadi hemen gireyim onlar gelmeden. Bakalım benim için yemek hazırlamışlar mı? Karnım da çok acıktı. Bir şeyler bulurum inşallah bu evde. Melisa ile Nisa'nın annesi gitmişken hemen koşa koşa eve gireyim. Bir şeylere bakayım. <laughs> Yaşasın, çok şanslıyım.
Aa, Nisa, evin anahtarını almadık anneciğim.
Evet.
Hadi geri eve çıkalım. Koş koş koş. Hadi geri eve çıkalım anneciğim. Aa, dur. Nisa, biz kapıyı kapatmadık mı?
Anne kapı açık.
Kapı neden açık? Allah Allah.
Anne ben kapatmamıştım ama.
Aa, ben kapatmıştım Nisa. Sadece anahtarı üstünde unutmuştum.
Anne ses geliyor.
Hii, ses mi geliyor? İçeride birileri mi var? Aa, o ne ya? Biri mi var içeride? Merak ettim ya. Of, anahtarı da evde unuttuk Nisa. Aa, bir gürültü geliyor. Nisa, bir gürültü geliyor. Dur dur dur. Dur bekle. Önden ben gideyim.
<laughs> Bu da ne? Altın hazinesi buldum. Bakın çok güzel. Bunlar benim olmalı. Yaşasın. Vay canına, harika. Aa, orada bir telefon var. Onu da almalıyım. O da benim olmalı. Eyvah. Evet, eve birisi giriyor. Ne yapacağım şimdi ya? Of, burası da çok yüksek. Ay, burada bulurlar beni. Nereye saklanacağım bu koca gövdemi nereye sığdıracağım bilmiyorum. Boyum da kocaman. Of, ne yapacağım ben şimdi ya? Nereye saklanacağım? Şu perdenin arkasına saklanayım. Bakayım beni görürler mi? Şu perdenin arkasına girebilir miyim? Of, hadi hadi, sığ, sığamıyorum buraya. Ay, eğileyim en iyisi koltuğun altına. Ay, buradan gözüküyorum ya. Of. Eğileyim eğileyim, beni kimse görmesin. Eğileyim. Evet evet, burada galiba gözükmüyorum.
Hadi gel bir bakalım anneciğim. O da ne? Aa, Nisa, kimse var mı?
Yok.
Aa, ne oluyor ya?
Yok.
Kapı neden açıktı Nisa? Aa, Nisa, orada bir şey var.
Yok. Burada bir şey var.
Aa, Nisa gel gel gel. Orada birisi var gibi.
Evet.
Hii, Nisa gel. Bizim gördüğümüzü görmesin, gel.
Tamam.
Ay, hırsız girmiş eve. Ne yapacağız şimdi Nisa?
Evet. Bilmiyorum.
Gel, hırsızı korkutup kaçırmanın bir yolunu bulmamız lazım. Ne yapalım Nisa? Ah, buldum.
Anne!
Hırsıza kışkırtma yapalım, ne dersin?
Buraya tutalım. Evet.
Hırsızı gitmiş gibi yapalım evden.
Evet.
Hırsız belki ortaya çıkar. Ah, öksürüyor.
Öksürüyor.
Hii.
Demek ki biri var.
Demek ki birisi var Nisa, doğru görmüşüz. Ne yapacağız biliyor musun? Ka- kapıyı ben böyle gidiyormuş gibi yapacağım. Belki hırsız o sırada çıkar. Biz de saklanacağız. Sonra korkutup onu evden kaçıracağız, tamam mı Nisa?
Tamam.
Hazır mısın? Dur, operasyona başlayalım. Dur ben bir gizli gizli bakalım ne yapıyor bu yaramaz hırsız. Bakalım çıkmış mı? Aa, hala orada. Bizim onu görmediğimizi zannediyor Nisa. Hadi ne yapalım biliyor musun? Hadi gel şu odaya saklanalım. Gel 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 gel. Gel Nisa gel. Buradan gizlice bakarız, tamam mı? Sonra da korkutacağız onu, tamam mı Nisa?
Tamam.
Bekle, ben evden çıkıyormuş gibi yapacağım.
Nisa, evde kimse yokmuş anneciğim.
Anne gel çıkalım.
Hadi gel, hadi gel dışarı çıkalım, ne dersin? Markete gidelim. Kapımızı da bu sefer anahtarımızı da almayı unutmayalım, tamam mı Nisa?
Evet.
Hadi gidelim. Ay. Nisa, hadi sessiz ol, sessiz ol. Hadi gel saklanalım. Bizi görmesin. Nisa, şu kapıdan şöyle bakalım, tamam mı? Bizi sakın görmesin burada. Ay bakalım çıkacak mı? İnşallah numaramızı yutar Nisa.
Evet. Ah, o da ne? Gittiler galiba, yaşasın. Beni burada görmediler. Ne kadar zekiyim, saklandım, görmediler. Altınlar, telefonlar, paralar hepsi benim olacak. Yaşasın. Hadi bakalım biraz daha arayalım. Sağda solda bir şeyler bulalım. Eyvah, düşürdüm ya. Hadi artık alayım da gideyim en iyisi bu evden. Yoksa yakalanacağım. Arabanın anahtarı falan yok mu ya bu evde? Dışarıda bir araba vardı. Onu çok beğenmiştim. Hii, arabanın anahtarını bulursam harika olacak. Hadi bir arabanın anahtarını arayalım. Nereye koymuş olabilirler? Aa, hadi bir arayalım. Arabanın anahtarını bulursak zengin olurum. Zengin, yaşasın. Hadi arabanın anahtarı nerede olabilir? Aa, o da ne? Burada bir kutu var. Bakalım içinde ne var? Aa, yaşasın! Altın bir kolye. Huhu! Çantama koyayım hemen bunu. Evet, hazine sandığıma bunu da koyalım. Bakalım şimdi tek bir şey kaldı. Arabanın anahtarı. Onu da bulursam bu iş tamam. Kimse gelmeden bulmam lazım. Öf ya. Arabayla mı gitti yoksa bunlar? Aha bit. Aa, o da ne? Bir telefon daha mı? Hii, iPhone yaşasın. Her yerden telefon çıkıyor ya. Yaşasın. Bu evden çıkınca zengin olacağım kesin ya. Kendime araba, arabanın anahtarını bulamasam da bir araba alacak kadar para buldum galiba. Çok konuştum ya. Şimdi Melisa ile Nisa'nın annesi gelecek. Hemen marketten şimdi. Onlar şaşkınlar. Biraz daha dolaşsın, ben de evi dolaşayım. Aa, çok şanslıyım. Kart gibi. Bunlar ne ya? Oyun parkı kartları. Aa, o da ne? Elimdeki. Aa, arabanın anahtarı galiba. Bu arabanın anahtarını buldum. Yaşasın. Hadi çantamı alayım gideyim artık buradan. Yakalanacağım şimdi ya. Evet, çantamı alıp gitmeliyim. Ay, telefonları unutuyordum ya. Bunları da çantama koyayım. Bir an önce gideyim buradan. Şimdi gelecekler. Beni yakalarlar, hapse atarlar sonra bu şaşkınlar. Of, yakalanmadan gitmeliyim.
Anneciğim geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyor.
Sessiz ol, sessiz ol. Bakalım. Aa, Nisa gözüküyor.
Anne orada.
Şimdi evet tut. Ben bunu şimdi sıkacağım, tamam mı? Üç deyince.
Ay, yaşasın. Bütün altınları aldım. Bu evden çıkmalıyım.
Nisa hazır mısın? Bir, iki, Aa, o da ne ya?
Anne nasıl yaptık?
Oo, Nisa patlattık. Hırsız gel buraya.
Gel buraya.
Gel buraya. Kaçma. Kaçma sakın, gel buraya.
Anne gitti gidiyor.
Ha, Nisa kaçtı mı? Nisa kaçtı galiba.
Kaçtı kaçtı.
Bir bakalım gidiyor mu Nisa? Ay nasıl korkuttuk ama ya <laughs> Nisa.
Ay evet.
Tüm her şeyi kurtardık Nisa.
Anne. Çak. Anne baksana.
Yaşasın. Ay her tarafı batırdık Nisa.
Evet.
Yaşasın. Hadi gel kontrol edelim. Bakalım her şeyimiz tam mı? Yaşasın Nisa. Her şeyimiz tam.
Çak.
Çıkar. Nasıl korkuttuk, kaçırdık ama ya. Nasıl korktuk kaçtı. Harikayız Nisa. Bir daha bizim evimize girmeye cesaret edemez.
Evet. Baba baba.
Nisa ne oldu?
Baba tabletten Angela'yı açtım, buraya geldi. Kapıyı açmaya çalışıyor.
Kapıyı mı aç? Kapı. Nisa, Nisa çabuk zombi ol. Salona geç, zombi ol.
Tamam. Sonra
Nisa, Nisa düştü. Nisa çikolata almıştım, cips almıştım, düştü.
baba. Baba niye düşürdün?
Koş Nisa, salonda zombi ol. Hemen zombi ol. Korkutalım onu. Ne geziyor burada Nisa?
Baba bilmiyorum.
Nisa şu köşeye git, saklan saklan. Çabuk saklan Nisa.
Baba geliyor.
E, İçeri girdi Nisa, saklan buraya.
Evet.
Hemen zombi olmamız lazım. Bana doğru dön, yardım edeyim sana. Hemen zombi ol.
Baba içeri girdi.
Nisa içeri girdi. Hemen zombi olman lazım.
Evet ben hemen yapacağım.
Çabuk çabuk zombi olman lazım Nisa.
Baba.
Nisa bak ne buldum, kar spreyi. Sen zombi ol, ben kar spreyiyle bir bakacağım. Oradan geliyor mu? Aa geliyor Nisa. İçeri girdi. Angela içeri girdi.
Baba ben yapmaya çalışıyorum.
Sen sen çabuk çabuk hemen zombi olman lazım.
Tamam.
Aa burada. Aa Nisa, bunlarla kandırabilir miyiz?
Bu bilmiyorum.
Bunlarla kandırabilir miyiz bilmiyorum ki. Kar spreyinde var mı? Bakayım. Yok, sıkmıyor. Nisa. Aa Nisa. Nisa çabuk, sen zombi olana kadar.
Baba yapmaya çalışıyor.
Sen zombi olana kadar ben belki buraya gelirse kar spreyi sıkarım. O bakayım biraz var gibi. O Nisa içinde bir sürü var. Nisa içinde bir sürü var. Carmen çikolatasını. Nisa şuraya atsam. Aa koltuğun altına gitti. Nisa koltuğun altına gitti Carmen çikolatası.
Baba sen al. Baba git al koş.
Nisa koltuğun Tamam tamam dur alıyorum.
Baba içeri girdi geliyor.
Ha Nisa gördüm, çikolatayı gördüm. Kapının önüne atacağım Nisa. Attım. Nisa ne yaptın, zombi oldun mu?
Baba oluyor.
Hemen ol Nisa, çabuk olman lazım. Ne yapıyorsun? Oyalanma. Bakayım bir. Aa Nisa süper. Süpersin Nisa, devam et.
Baba korkutacağım onu.
Süpersin. Tamam tamam, zaten sen zombi olunca o korkacak. Angela geldiğinde pişman olacak. Arkadaşlar Angela geldi. Korkunç Angela. Hem de Tom'un değil mi bu?
Evet baba.
Allah'ım yarabbim. Geldiği anda sıkacağım, içeri girdiği anda.
Baba baksana geliyor mu?
Tamam bakıyorum Nisa. Nisa. Nisa oradasın değil mi?
Evet.
Tamam, geldiği anda sıkarım zaten. Hadi. Çıksana. Niye çıkmıyorsun? O Nisa, Nisa gelmiş. Nisa gelmiş koridorda.
Baba dikkatli ol.
Koridorda gelmiş, seni çabuk olman lazım.
Tamam.
Acele etmen lazım Nisa. Allah'ım yarabbim, ben nereye saklanacağım? Saklanacak yer yok. O şuraya saklansam. Nisa, Nisa boyuyor musun?
O Nisa yüzünü boyuyor. Aferin. Nisa çabuk ol, zombi ol. Hemen zombi olman lazım.
Baba yardım et.
Geldim geldim. Nereler kaldı? Nisa.
Baba az kaldı.
Oo Nisa süper gidiyorsun. Bakayım bir.
Bak.
Aa Nisa. Ah buraları da boya.
Daha boyayacağım.
Evet boya. Buraları da.
Baba ses geliyor baksana bir.
Allah'ım yarabbim. E içeride Nisa koridorda geziyor şu anda.
Baba.
Angela biraz daha şu içeri girecek. Nisa karşısına dikilmemiz lazım.
Ne kaldı?
Senin zombi olup senin karşısına dikilmen lazım Angela'nın. O koridorda bakar mısın şuna? Nisa çabuk olman lazım.
Baba yapıyorum.
Oo çok güzel gidiyorsun.
Evet.
Süper süper Nisa. Nisa buraların boş kalmış. Bizim şey nerede? Kar spreyi nerede? Nisa ben burada bekliyorum. Geldiği anda sıkarım. Böyle. Aa, kumandayı ben beyaz yaptım. Vallahi anne çok kızacak. Nisa ne yaptın?
Baba ben yapıyorum, içini dolduruyorum.
Aferin güzel güzel. Aa, kırmızı mı sürsek Nisa biraz da? Şöyle ağızlarının altına evet böyle şey gibi olur.
Kırmızı. Aa evet. Kan.
Evet evet aynen kırmızı kan gibi durur. Evet. Ah zombiye benzedin Nisa, aynı zombi oldun sen.
Evet.
Allah'ım yarabbim bu sesler ne? Ne yapıyor? Aa, aa ne yapıyor? Aa lambaları kırdı. Nisa lambaları kırıyor bu. Ne kadar yaramaz. Nisa çok yaramaz, lambaları kırıyor bu.
Bekle zombi olacağım.
Tamam tamam bakayım. Vallahi çok gerçekçi oldu Nisa. Sen aynı zombi oldun. Aynen süpersin. Nisa acele etmen lazım. Bütün lambaları kırıyor. Eyvah. Eyvah içeri girdi girecek.
Baba yapmaya çalışıyorum.
İçeri girdi girecek. Ne yapıyorsun? Orada mısın daha? Hadi süpersin.
Evet.
Ah kırmızıyı da sürmüşsün Nisa.
Evet.
Oo. Aynen aynen Nisa. Hah süpersin Nisa, olmuş. Güzel oluyor. Nereler kaldı şimdi?
Baba boyam.
Ha burnu mu kaldı? Tamam orayı da tamamlayalım. Çıkalım şunun karşısına. Nisa yakalayalım bu Angela'yı.
Tamam.
Angela'yı yakalayalım. Korkudan seni görünce zaten donar. Nisa korkudan var ya seni gördüğünde böyle kalır. Biz de o sırada Angela'yı yakalamış oluruz. Yaklaşıyor.
Baba yaptım.
Nisa ne yaptın? Ne kadar kaldı?
Baba şurayı da yapayım.
Bakayım. Aa Nisa ne yapmışsın? Aa süper olmuş.
Evet baba bak.
Nisa süper olmuş. Şimdi Nisa şu zombi kostümlerini de giy. Nerede bunlar? Tamam şapkası burada.
Baba baba kapağını kapatayım.
Aynen. Hah, tamam bunları da giymen lazım Nisa. Nisa şunu gönderelim Angela'yı hemen.
Tamam.
Ha Nisa bunlar da olur. Tamam tamam bunları da giyeceksin. Evet kostümler kostümler zombi kostümleri. Oo Nisa bakayım bir yüzüne.
Bak.
Aa harika olmuş.
Evet.
Evet. Nisa yaklaşıyor buraya.
Baba benim işim de bitti, evet kostümleri giyelim.
Bitti mi? Bitti mi? Hadi kostümü giy, zombi kostümlerini giy. Ben şu şeyi alacağım. Hah, spreyimizi alacağız. Dondurabilirsek donduracağız. Yoksa Nisa senle korkutacağız. Evet. Hah. Oo Nisa vallahi aynı zombiye benzedin.
Evet.
Vallahi ben bile korktum Nisa. Nisa şapkasını da tak. Cadı şapkası. Fark etmez. Zombi cadı hepsi aynı zaten Nisa.
Evet.
Allah'ım yarabbim Nisa ne kadar benzedin. Ay Nisa. Bakayım bir.
Bak.
Aa Nisa tam zombi oldun.
Bak.
Şapkayı da tak bakalım.
Evet.
Evet. Şimdi Angela görsün bakalım. Nisa'nın evine gelmek neymiş.
Evet.
Vallahi ne oldu?
Baba elimi de boyayayım mı?
Aa evet.
Evet.
Doğru doğru. Ne renge boyayacaksın?
Baba yeşil.
O yeşil. Süper. Nisa çabuk olman lazım. Geliyor gibi. Angela geliyor. Allah'ım yarabbim. Nisa, Nisa. Aa, üstünü mü boyuyorsun? Bence avucunun içini boya.
Hay baba.
Nisa avuç, avuçlarının içini.
Ha.
Ha tamam. Ha bir tane de öbür tarafa. Öbür tarafa kırmızı yap Nisa olmazsa.
Aa evet.
Öbür tarafa yeşil ve kırmızı olsun ki farklı farklı renkler olsun. Bu nasıl zombi der? Angela'yı hemen korkutmamız lazım Nisa. Ay Nisa buraya gelecek. Nisa buraya gelecek, çabuk ol.
Baba.
Nisa bitmedi mi daha? Tamam kırmızıya geç.
Baba yapma.
Kırmızıya geç Nisa yeter.
Baba bir dakika.
Vallahi yemyeşil oldu. Nisa yemyeşil oldu vallahi.
Tamam baba yerine geç.
Süper. Bir de kırmızıya geç. Harikasın. Ay Nisa. Allah şu haline bak.
Aa,
Tam zombi oldun. Nisa seni gören herkes zombi sanacak. Angela ne ki? Şimdi korkutacağız Angela'yı. Nisa Angela'yı yakalayalım mı?
evet.
Evet kafesin içine koyalım mı Nisa?
Baba.
Büyük kafes var ya bizdeki.
Aa evet.
Onun içine koyalım. Hadi Nisa çabuk ol. Bitmedi mi? Bakayım avucuna. Avucuna bakayım Nisa. Hani bakayım avucuna bakayım.
Baba bak.
Oo süper tamam Nisa kan gibi oldu. Öbürü de yeşil zombi rengi. Tamam tamam Nisa süper. Ben şu kar spreyimi ayarlayayım şöyle. Sıkıyor mu? Ha ha Nisa şuralarını beyaz yapayım da anlamasın Nisa. Ha evet. Ha şuralar da beyaz. Süper oldu. Nisa hadi bakayım bir.
Bak.
Nisa bakalım. Vallahi süper. Oo, aa Nisa zombi oldun. Hadi gel.
Ay.
Gel Nisa gel. Şimdi Angela'yı yakalamana zamanı. Bizim eve geldiğine pişman edeceğiz onu. Nisa ben şöyle önden gideyim. Evet sen öyle gel Nisa gel gel. Nisa gel. Şimdi karşımıza çıktığımızda korkutacaksın tamam mı? Karşımıza çıktığında sen korkutacaksın. Nisa görüyor musun? Var mı orada?
Benim.
Yok gibi Nisa. Dur Nisa ben şuraya köşeye geçeyim. Hop Nisa gel. Ha Nisa nerede bu?
Baba nerede?
Gel şuralara bakalım. Ben de şu kar spreyimi ayarlayayım. Allah bu da bitecek zaten birazdan az kaldı. O bu da Nisa bayağı var içinde ha sıkıp duruyor. Nisa nereye gitti Angela?
Baba nerede?
Bilmiyorum ki kapının önünde mi yoksa? E, nerede? Bu tarafta mı? Nisa nereye gidiyorsun?
Baba içeri gidelim, belki oradadır.
Allah ama bu kapı kapandı gördün mü? Şuradaki kapı.
Baba.
Ee, ee burada yok. Orada da yok.
Baba kapı.
Oo. Allah ses buradan mı geliyor? Yok dışarıdan geliyor. Nisa kapının önünde gel gel. Nisa korkutalım şunu. Nisa şapkan düştü. Nisa şapkanı alman lazım. Harikasın. Nerede bu Angela? Angela'yı korkutalım hadi.
Baba açıyor.
Evet aç. Korkutalım şu Angela'yı. Geldiğine pişman edeceğiz. Aç bakalım Nisa. Ha.
Baba var mı?
Bakayım. Nisa gel beni takip et. Nerede bu? Ee, Nisa. Nisa yok burada.
Geliyor.
E gel nerede? Nisa hiçbir yerde yok.
Baba orada.
Nerede?
Orada.
Nisa hemen korkut şunu. Nisa korkut.
Aa!
Nereye gitti bu?
Baba korktu, kayboldu, içeri girelim. Hadi.
Allah gitti. Kayboldu Nisa korktu herhalde.
Baba, baba, baba koş.
Gir gir içeri gir. Süperdin. Nisa harikaydık ya.
Evet.
Vallahi Angela'yı korkuttuk. Nisa yakalayacaktık ama kaçtı. Kapıyı mı kilitledin?
Evet.
Aferin Nisa korkuttuk.
Baba yeri.
Vallahi süper zombi taktiği işe yaradı. Nisa zombi taktiği işe yaradı. Bunu biz her zaman kullanalım tamam mı? Hatta akşam ablaya zombi şakası yapalım.
Ay!
Zombi olalım, gizlice eve girip Melisa'yı korkutalım.
Hatta bunu silmeyeyim.
Evet sil bence ya, akşama kadar böyle mi duracaksın? Ben korkarım böyle. Evin içinde böyle mi gezeceksin Nisa? Uyurken geleceğiz va diye korkutacağız. Evet Angela'ya yaptığımızın aynısını yapacağız. Melisa'ya acayip bir şaka yapacağız. Nisa süperdik.
Baba ben Nutella'mı yiyeceğim.
Yakalayamadık. Ha Nutella mı yiyeceksin?
Nerede?
Ha Nutella.
Burada.
Nutella'yı atmıştım. Ah evet, iyi ki almışız geri. Bakayım. Aa, var mı değil mi? İçini açmamış değil mi? Angela'ya atmıştım. Açmış mı? Ay Nisa nereye götürüyorsun?
Baba ben burada yapacağım.
Angela. Angela var ya belki sihir yapmıştır Nisa. Ee, yiyecek misin? Ye bakalım, bir tane bir şey olacak mı ya? Neyse ben yanında durayım da bir tanesini yerken. Angela belki sihir yapmıştır Nisa.
Evet.
Korkmuyor musun sen?
Yok.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah. Yiyecek ama. Nisa bir şey olur mu ya? Angela bir şey yapmış mıdır?
Yok.
Ha, yiyor. Ay yiyor. Ay yiyor şu anda. Ay yiyor Nisa, yiyorsun. Nisa ye bakayım. Ah. Aa, bir şey olmadı. Nisa bir şey olmadı.
Ben zombi oldum.
Oh, ne oldun?
Zombi.
O zombi mi oldun?
Evet.
Hayır. Yok yok. Sen, onda sihir falan yok.
Zombi oldum.
Zombi mi oldun?
Evet.
Gelme Nisa, korkuyorum, gelme. Ay Nisa gelme ya.
Ya baba şaka yaptım. Ne kadar korktun ya.
Aa, şaka mı yaptın sen bana? Ya Melisa'ya yapacaktık.